Senin yaşadığını biliyorlar mı?
Bilmiyorlar Seyhan Bey.
Savcı biliyor ama.
Seyhan Bey bu Yiğit. Çok gözü kara bir adam. Abiniz kaç seferinde öldürmeye çalıştı ama o her seferinde yırtmayı başardı.
Yo. Bence öyle değil. Yani bu adamı öldürmek o kadar da zor değil. Hatta çocuk oyuncağı. Bak sen Yiğit ol şimdi.
Seyhan Bey, abinize nasıl sadakatle hizmet ettiysem size de canım pahasına hizmet etmeye hazırım.
İlhan, sen abimin sağ koluydun. Abim öldü, sen yaşıyorsun. Bu işte bir gariplik yok mu?
Baba.
Oğlum, tamam bir şey yok yavrum, tamam. Hadi sen gir içeri.
Abi. Babama bir şey yapmayın, tamam mı?
Tamam Mert, gir içeri hadi.
Baba.
Bakın, bana ne yapacaksanız yapın.
Baba. Baba. Ya bırakın babamı, bırak.
Ama oğlumun bir günahı yok.
Baba.
Bırakın onu gitsin ne olur kıymayın evladım.
Ne yapayım ben senin oğlunu? Benim hesabım seninle.
Bakın ne olur yalvarırım. Mert görmesin. Burada olmaz.
Bir oğlun olduğunu muhbirlik yapmadan önce düşünecektin İlhan.
Muhbirlik? Bana Nihat Bey ne emrettiyse ben sadece onu yaptım.
Öyle mi? Hayatta her şeyin bir bedeli var. Bırak bunu küçük yaşta öğrensin.
Ne haber?
Hoş geldin.
Ay bugün bir vukuat yok değil mi? Sakiniz yani, ha?
Yiğit ben boşanıyorum, sen de boşan gel evlenelim dedi.
Bir berber bir berbere gel birader beraber bir boşanma dükkanı açalım demiş.
Aynen öyle oldu.
Bu durumu normal mi karşılıyorsun Kübra?
Emir de bir boşanma kağıdı almış. Bunu imzala boşanalım diyor.
İmzaladın mı?
Hayır. Ben artık kendime güvenebileceğim, huzurla yaşayacağım bir can yoldaşı istiyorum. Hayatımı Yiğit'in öyle anlık heveslerine göre kuramam.
Sibel'e boşanalım demiş. Oo.
Sus. Neriman abla içeride duyacak.
Bu erkeklerin aklı da böyle bardağı taşıran son damlada geliyor.
Yok yok. Aklı sonradan gelen benim.
Sen benim arkadaşımsın diye son damla diye olayı küçülttüm zaten. Yoksa çarşambayı sel aldı. Oho. Bana bak. Karar verdiysen Emir'i üzme artık. Yazık çocuğa da. Bir Emir diyorsun, bir Yiğit diyorsun.
Allah Allah.
Senin bitsin artık bu cilalı gel git devrin.
Derya seni duyan da ben böyle paylaşılamayan kadınım sanacak ha.
Kübracığım yani <laughs> sen de yere bakan yürek yakansın. Kusura bakma ama az değilsin.
Sus sus diyorum ya. Duyacak kadın.
Hoş geldiniz.
Bakarım ben. Hoş geldiniz. Buyurun.
Pastalarımız çok güzeldir. Tavsiye ederim.
Sizin mi?
Evet.
Allah analı babalı büyütsün.
Amin. Sağ olun. Gel bakalım bebeğim. Gel anneciğim. Hop. Aferin sana. Aferin sana. Evet, çikolatalı cheesecake alayım. Amca korkuttum seni annem ha? Korkuttum anneciğim seni. Canım benim. Bir tanem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.